Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Daisy'nin hesabını batıracağız. Çünkü neden olmasın. Ama çok da şey yapmayacağım. İlk olarak sizlerle yeni gelen altınla satılan paketi alalım. Nerede şu? Burada. Evet. Ben sizlerle almak için ayırdım. Şöyle üst, alt, sonra ayakkabı, bir de saç alalım arkadaşlar. Almayalım. Alalım alalım. Evet. Bir de yüz alalım ben. Bu tişörtü de alacağım bir de. Bir de yüz alalım. Aa, yetmiyor. Tamam, sıkıntı değil. Hemen karakterimizi yapalım hızlıca. Bunu seçeceğim. Bunu seçeceğim. Ayakkabı güzel oldu ama değiştireceğim. Evet, bu yapıyoruz ayakkabımızı da. Gözlük güzel. Evet. Saç, ıı, benim saçım daha güzel. Evet, kaydedelim. Ve kaydettik. Reklam girdi. Evet, reklam girdi. Bekliyoruz. Hemen bekleyelim. Geçsin. Geç artık. Of. Çok uzun sürüyor. Neyse, ben geçmeye basıyorum. Gel çarpı basın. Evet. Şimdi çarkı çevireceğim arkadaşlar. Umarım uçurtma çıkar. Lütfen. Evet, evet, hayır. Ya. Abi, neyse beş bin T L'de iyi. Evet, şimdi almadığımız bir şey kaldı mı? Kalmadı galiba. Kaldı mı, kaldı mı, kaldı mı? Kalmadı. Evet, o zaman arkadaşlar Daisy'nin hesabına geçelim. Hesaba girip geliyorum. Evet arkadaşlar, hesaba giriyor şu anda. Evet, girdim. Gördüğünüz gibi Daisy'nin hesabındayım. Elması çok iyi. Yeni gelen Petbot'tan almış. Gün serisini almış. Paketleri almış. Evet, şimdi o zaman batırmaya başlayalım. İlk önce kendi karakterimi yapacağım. Bakalım neler kaydetmiş ama. İlk önce bakalım bakalım. Bunu dönüşelim. Evet, şimdi hemen yapalım arkadaşlar. Bakalım benim yüzüm nerede? Aşağılardaydı benim yüzüm. Evet, bu benim yüzüm değil. Sadece öyle komiklik olsun diye yapacaktım ama vazgeçtim. Kendi yüzümü kullanacağım. Benim yüzüm nerede? Yukarıda kaldı galiba. Evet, burada. Evet, şimdi kendime saçım. Bu benim saçım. Ee, kıyafet bu. Alt.
Şimdi arkadaşlar küpe takalım bana. Benim yok ama buradan takayım. Eldivenim ve ayakkabım. Evet. Taktığıma göre. Bir de şey takacağım, bandana. Evet. Tamam. Şimdi bunları taktık ve çıkalım oldu. Bu benim karakterim. Evet, karakteri böyle kalacak arkadaşlar. Şimdi hemen ev, evine gidelim ve bir tane evini batıralım arkadaşlar. Şu iglo ev falan olabilir. Tamam, iglo evi olsun. Hemen girelim. Evet, hemen basalım ve yapalım arkadaşlar. Şöyle evinin önünü kaplayacağım arkadaşlar. Böyle saçma sapan şeylerle kaplayacağım. Onda olan şeylerden yapacağım. Çünkü neden olmasın. Evet. Şimdi kapının önüne falan koyalım. Şöyle eşyalar, yataklar falan. O kapısına geçilecek yer bırakmayalım. Böyle. Bundan koyalım bir tane. Bir de şuraya koyalım. Bence bu kadar yeter. O, ben nasıl geçeceğim? Bir dakika, şuradan geçelim. Geçelim. Olmuyor. Bu arada ben bunu Daisy'nin kanalında yayınlayacağım arkadaşlar. Kendi izlerse izler zaten, ilgisi çeker, o bakıyor genelde kanalına. Evet, şimdi hemen şöyle yapalım bakalım. Tamam. Gidelim. Hemen daha da kötülükler yapalım. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakalım bakalım. Hemen gidelim. Aha, Hank var. Bir tane iyiliğimiz dokunsun. Ay, içinden geçti. Buradan çıkar büyük ihtimalle. Evet, burada gel gel gel. Şuradan atlayayım. Aa, bir tane daha var. Hemen aldık. Tamam. İyilik oldu. Neyse, şimdi arkadaşlar bunlara bakalım. Bu neymiş? Bir kiralayalım bakalım. Ay yok. Bu olmaz. Benim karakterim kalsın. Evet. Bunlardan var mı acaba? Gerçi vardı, tripodu var. Acaba hiç açmış mı? Bakalım bir. Efsanevi değil. Oo, açmış. Heh. Adını da çikolata koymuş. Adı ben normalde. Petlerine bakalım. Güzel petleri var.
Ee, evet bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatsam mı diye düşünüyorum. Evet burada. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Ee, hatta bir de altın harcayalım arkadaşlar. Son kez bir altın harcayalım. yedi bin falan harcayacağım arkadaşlar. Hemen. Ee, bakalım buradan alabileceğim falan bir şeyler var mı? Varsa hemen alacağım. Bakıyorum arkadaşlar. Yok galiba, yok. Ee, timsah alabilir. Yok, yedi bin değil bu, yirmi bin çok fazla, bunu almam. Evet şimdi ne alalım? Aa, altı bine bu varmış. Daisy'nin bundan olmasın mı ya? Aldım. Çok sinirlenecek bu videoyu görünce. Neyse arkadaşlar artık yeter. Ee, bence artık yeter. Benim bugünkü videom bu kadardı. Hoşça kalın.